iki bin yedi yılında otuz kişiyle kurulan firmamız devletin verdiği katkılarla İşkur, KOSGEB ve Fırat Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle şu anda altı yüz otuz kişiyle üretim yapmaktayız. Biz genellikle Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli Savunma Bakanlığı'nın üniforma ve spor kıyafetlerini yapan bir firmayız. iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi iki yılında Türkiye'nin şu anda dünyada tekstil sektöründe birinci olduğu bir ülke olduğu için bunun bize verdiği güvenle biz de ihracata açıl-, açıldık. Dolayısıyla geçen sene Ukrayna ordusuna dört yüz bin adet soğuk iklim elbisesi ve Polonya'ya da on bin adet avcı yeleği ihracatı gerçekleş-, gerçekleştirdik. Bu yıl itibariyle de yine Emniyet Genel Müdürlüğü ve Milli Savunma Bakanlığı, Bakanlığı'nın kıyafetlerinin sözleşmelerini yaptık ve üretimleri devam ediyor. Ya, geçen ay itibariyle de Almanya ile polis üniforması sözleşmesi imzaladık. otuz bin takım polis üniformasının on bin takımını geçen hafta teslimatını gerçekleştirdik. yirmi bin adet de üretimde. Türkiye'nin şu anda dünya ekonomisinde tekstil sektöründe öncü bir ülke olduğu için bize verdiği bu güvenle biz Avrupa'ya açılmış bulunmaktayız ve hedeflerimizi daha da büyüterek bu yolda da Emin adımlarla ilerle, ilerle, ilerlemiş bulunmaktayız. Dolayısıyla ekonomimizin, ek, Türkiye ekonomisine verdiğimiz katkıyla gururlu ve mutluyuz.
Ee, Daha öncesinde biz kadınlar olarak çok fazla çalışma imkanımız yoktu. Çok fazla çalışabileceğimiz e, fabrika vesaire e, gibi çok fazla şirket bulunmuyordu daha öncesinden. E, ama şu an sağ olsun devletimizin verdiği teşviklerle e, birçok fabrika açıldı Bingöl'de. E, bizim fabrikamızda Binsu Tekstil de bunlardan biri. Ee, şöyle, öncelikle küçük işlerle başladık fabrika olarak. Çok küçük işlerle başladık. Sonrasında işlerimiz büyüdü. Ee, eleman sayımız da arttı. Şu an mesela yurt dışından gelen işlerle e, çalışıyoruz. Ukrayna, işte Polonya'dan e, iş alıyoruz. Polis üniformaları falan dikiyoruz. O şekilde şu an çok mutluyuz. Hani kendi geçimimizi sağlıyoruz, ailemize destek sağlıyoruz. O yönden bize gerçekten e, bizim için çok iyi oluyor.